Aksaray'da bir esnafın 1,5 milyon lira alacağı vardı. Alacaklı olduğu kişilerle arasında kavga çıktı. Kavgaya yakınları da dahil olunca taraflar birbirlerine küreklerle saldırdı. Polis öfkeli kalabalığı havaya ateş açarak durdurabildi.
Borç meselesi yüzünden birbirlerine küreklerle saldırdılar. Polis havaya ateş açana kadar da durmadılar. Aksaray'da bir esnaf iddiaya göre yem ve gübre verdiği kişiden yaklaşık 1 milyonluk alacağını istedi. Aralarında tartışma çıktı. O tartışmaya tarafların yakınları dahil olunca da kavga çıktı. İçlerinden birinin aracı indiği gibi kaymaya başladı ama aldırmadı. Aracı polis durdurdu. Tansiyon gittikçe arttı. Yumrukların yerini taş, sopa ve kürek aldı. Arada polis vardı ama onları ayırmak kolay olmadı. En sonunda ekipler peş peşe havaya ateş açtı. Güçlükle sonlanan kavgada 4 kişi kürek darbeleriyle yaralandı. Taraflar birbirinden şikayetçi olurken olayla ilgili de soruşturma başlatıldı.